Bugün sizlerle beraber Red Ball dört oynayacağız. Ben daha önceden
This game has been getting us through quarantine, you guys.
reklam çıktı. Daha önceden oynamıştım ben bu oyunu. Oyunu her bölümü altın saatle bitirdim. Taş mıdır nedir? Şimdi süreli şey oynayalım bence. Süreli oynayalım. Evet. Birinci bölümden başlayalım süreye. Yes. Çok güzel de bitirdik. Evet, devam ediyoruz. İkinci bölüm. Ya abi yapma. Dur bekle dur. Bakacağım bakayım o şey. Ee, ya demir saatle bitti. Ya direkt baştan. Bu hiç olmayacak. Bak bu olacak bence. Yes. Sonunda arkadaşlar başardık. Abi nasıl yapalım biz bunu altı saatte? Neyse başlayalım. Belki yaparız. Yok olmadı arkadaşlar, baştan. Ya. Olabilecek en uzun sürede yaptığımız için yani şey yapmaya gerek yok, böyle canavarı falan yapmaya gerek yok. Yıldız zaten yok. Hayır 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 hayır. Nereye gidiyorsun? Hayır. Baştan. Başladık. Direkt topun üstünden başlasam çok güzel olacak da.
Çabuk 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 çabuk. Yine süre kaybettik. Durun ama belki başarabiliriz. Ya hadi be. Arkadaşlar bir daha deneyeceğiz.
Oh, well, not quite, but
Olmadı, bir daha deneyeceğiz. Başladık tekrar ama buradan başlamayacağız. Üçüncü bölümden. Of, şimdi var ya çok iyi bir süre yapacağız eminim. Hadi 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 hadi. Yes! Süre iyileşti sonunda. Başladık. Eyvah, bu bölüm mü? Bu bölüm de zor. Hadi gitsenize, trafik sıkıştı. Ulan be. Baş, tek, ay tekrar. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Git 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 git. Ya trafik sıkışıyor. Baştan. Hepsini altın saatte yapmaya çalışacağım. Birinci bölümün yani yeşil tepelerin hepsini altın saatte yaparsak diğerlerini sonraki bölümlerde yaparız diyecektim. Çok iyi yaptık. Gerçekten iyi bir süre olacağını düşünüyorum. Bu sefer oldu. Hadi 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 hadi. Yes! Süre çok hızlı ilerliyor. Çok zor bir bölüm çünkü. Yes! Buraya da geçtik. Geldim. Başla.
Hadi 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 hadi. Başarısız olmadık. Ya her şey gitti ya. Abi. Ben orada nasıl iki kere zıpladım? Onda bazı laglar var sanırım, o yüzden öyle oldu. Çünkü bu oyunda bazen böyle şeyler olabiliyor. Yes. Burayı da altın saatte yaptık arkadaşlar. Ee, baştan. Başla. Baştan. Ya daha nerelere gideceğiz? Daha nereye gideceğiz ya? Baştan. Baştan. Hadi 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 hadi, çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Ya! Ulan be.
Yes. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee... Ya abi nasıl ya? Başla. Arkadaşlar ormanın derinliklerine kadar hepsini altın saat yapmaya çalışacağım. Son orman derinliklerinin birin, ay derinliklerinin birinci bölümünde videoyu bitiririz diyeceğim ama çok geç kaldık. Abi ne kadar uzun. Hayatımda ben bu kadar uzun parkur görmedim. Başla. Arkadaşlar gidiyoruz. Yes. Burayı da geçtik. Ne oldu? Ne? Evet arkadaşlar geldim. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Buna çıkılmıyor mu? Yok. İlla tamamen izleyeceğiz.
Ya canım gitmeseydi keşke. Neyse arkadaşlar, ben reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi dokuzuncu bölümden devam ediyoruz. Hadi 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 baştan. Arkadaşlar ya, bir türlü yapamadım. Bu bölüm çok zor. Zor derken süre anlamında zor. Ah be, tekrardan başlatacaktım. <laughs> Arkadaşlar ya, geçmedim şurayı. Baştan. Baştan. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bence biz onuncu bölümde altın saatte bitirelim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Yoksa orman derinliklerine gidene kadar akşam olur.
Yes. Oh, bir buçuk saattir uğraşıyoruz ve başardık. Evet, bu bölüm. Hadi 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 hadi. Başaracağız sanırım bu sefer. Yes. Gram vakit kalmıştı. İkimiz de beraber atladık suya işte, ne güzel. Hep beraber gittik aşağı. Neyse arkadaşlar ben... Evet arkadaşlar geldi. on birinci bölümden devam ediyoruz. Hangi bölümdü bu? Bu bölüm müydü? Abi. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Kaç saattir buradayız? Yapma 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 yapma. <laughs> Kısa yolu denedim. Yok baştan. Ya buna bas demedim. on ikinci bölüm dedim. on ikinci bölüm de demedim. Baştan dedim. Ki.
Abi yapma ya. Kafayı yiyeceğim baştan baştan bir daha. Demir saat görmeyeceğim arkadaşlar. Hepsi altın olacak. Baştan. Çünkü demin o kadarcık bir farkla ne kadar hızlıydık. Baştan. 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 Ya kafayı yiyeceğim abi. Olmuyor olmuyor. Geliyor geliyor. Sarı geliyor. Uf. Ya arkadaşlar süre yok yok. Yok süre yani sıfır. Ama nasıl oldu ben de bilmiyorum. Bir şekilde yaptık aslında. Hmm. Aa, karakter sıkıştı. Olmadığını biliyorum arkadaşlar. Hmm. Hmm. Dur taktik çözdüm ben. Böyle giderken yapıştıracağım ağzına bir tane. Geri gidecek. Kaçıyor yani kaçıyor. Ya. On sıfır on. Baştan. Hadi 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 boss'a geleceğiz. Ya. Hadi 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 hadi. Ya nerede bitiyor bu oyun? Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.